Herkese merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pazar gününün kolektif açılımını, pazar gününün kahve falına bakacağız arkadaşlar. Hafta sonu, bu pazar hafta sonu bizi neler bekliyor? Bugün ona bakacağız arkadaşlar. İyi olanları aldım, kabul ettim deyip kötü olanları evrene yollamanızı rica ediyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi neyse halimiz çıksın falımız diyoruz. Bu pazar gününde bütün iyilikler, güzellikler, şifalar, pozitif enerjiler bizi bulması dileğiyle diyoruz. Evet, güzel bir açılım oldu. Sakin arkadaşlarımızla buluşacağımız, aile içerisinde önemli konuları konuşacağımız, önemli konular hakkında fikir alışverişi yapacağımız bir hafta olacak. Aynı zamanda bu pazar günü bir, iki, üç tane e, yolumuz, bir, iki, tabii e, iki tane yolumuz var. Gidip geleceğimiz silik olarak gözüküyor bu yol. E, yani evimizin ihtiyaçları pazar, paz-, market, pazar olabilir, bir alışveriş merkezi olabilir. Güzel temizlikte aile içerisinde hoş vakit geçireceğimiz bir kısa yollarımız var arkadaşlar. Bir de bir üçüncü yolumuz daha var. Bugün içerisinde e, e, pazar günü bir e, şöyle bir misafirliğe mi, bir başsağlığı dilemeye ya da bir geçmiş olsuna, bir e, sıkıntılı bir duruma e, yani sıkıntılı bir dulu, durumu paylaşmak için çıktığınız yolda giderken e, bir balığınız, temiz güzel haberiniz, telefondan hani o yola giderken biri hastalanmış ya da bir cenaze olmuş, o eve başsağlığına ya da geçmiş olsuna giderken e, yolda bir telefon konuşması, bir telefon konuşması yapacaksınız. Bu telefon konuşması sizi sevindiren, mutlu eden bir haber olacak arkadaşlar. Bu konuşmanın ardından bir miktar para konuşması daha telefonu kapattıktan sonra aile içindeki bireylerle yapacaksınız. Aile içinizdeki bireylerin birinde A harfi var, birinde S harfi var. Aynı isimde de olabilir bunlar. Bir konuşma, bir durum değerlendirmesi yapacaksınız sevgili arkadaşlar. <clears throat> Şimdi çıkmış olduğunuz bu yol biraz gideceğiniz kapı sıkıntılı, dertli, e, biraz da maddi anlamda sıkıntılar çeken bir kapı. Hani hasta ya da cenaze kapısı dedik ya. Bir kapı, oraya da siz e, belki bir miktar maddi hani bir ihtiyaç alırsınız diye bir şeyler bırakma söz konusu olabilir. Görsel olarak bu şekilde görüyoruz. E, ve arkadaşlar pazar günü bir telefon trafiği Söz konusu. Arkadaşlarınızla e, üç dört sonradan gelecek bir kişi daha var. beş arkadaş bir yerde toplanıp bir yere gitmeniz söz konusu olacak arkadaş çevrenizle. Bu iş arkadaşlarınızla da dışarıda buluşma gibi de değerlendirebilirsiniz bu pazar gününü arkadaşlar. Ama aile içerisinde de huzur, huzurun bulduğu ama bazı ailelerde zaman zaman e, iş, yapılan işlerden dolayı çıkacak sürtüşmelerinde söz konusu olabilir arkadaşlar. Bir doğum günü sürpriziyle karşılaşıyoruz. E, pazar günü sürpriz oluyor. Karşıdaki kişi seviniyor. Küçük bir kişi, muhtemelen bir çocuk doğum günü sürprizi olabilir. Arkadaşlar çocuğa verilen ufak ufak paralar var. Harçlık olarak <clears throat> gözüküyor sevgili arkadaşlar. Ee, Pazar günü güzel. Yani pazar günü bir kavga çıkmasın diye sus, sus, yani susmak zorunda kalacağınız bir gün olarak da olabilir. Çünkü bazı kelimelerinizin içinizde yuttuğunuz anlamına da geliyor sevgili arkadaşlar. Pazar gününüz şöyle bir değerlendirme yapalım arkadaşlar fincanımız hakkında. Pazar günü aile içerisinde e, huzurunuzun olduğu, belki aileyle birlikte iki yola gidilip gelineceği, pazar market olabilir ya da bir alışveriş merkezine e, gidilip gelebileceği huzurla geçen bir pazar günü olabilir. Ama bu huzurun yanı sıra bu huzuru bozmamak için de yutkunan, e, sözlerini söylemeyen kişiler de bu evlerin içinde, hani bir pazarımız var huzurumuz kaçmasın denilen bir e, görselde gözüküyor arkadaşlar. Bir cenaze haberi ya da bir hasta haberi alıp o, o evi ziyarete giderken telefonda konuşmanız olacak. Bu konuşma size güzel, sevinici haberler, parayla ilgili sevinici haberler verecek. Bu yola gittiğinizde de, bu çıkmış olduğunuz hasta ziyareti ya da cenazeye gittiğiniz yerde de e, sıkıntıyla, dertle karşılaşıp üzüleceksiniz. E, o evden çıkarken de hani bir, bir ihtiyaç olur diye de bir miktar para bırakacağınız görseli gözüktü sevgili arkadaşlar. Arkadaşlarınızla bir yere gidip gelmeniz söz konusu, arkadaş ortamı iletişimlerde söz konusu olarak gözüküyor. Şimdi burada haneniz güzel, aydınlık, ferah. E, iki göz var. E, aile, yani sizin kendi aileniz değil ama eşinizin ailesi ya da sizin kendi aileniz, yani anne baba tarafınız tarafından izlenen, göz hapsinde olan, çekilemeyen bir durumlar söz konusu olarak gözüküyor arkadaşlar. Ee, şöyle yorabilirim. Eşinizin ailesi tarafından e, Markete gitseniz ne aldı, ne şey yaptı? Sürekli bir takip halinde olduğunuz durumlarla karşılaşıyorsunuz. Bu durum sizi artık sıkıyor. Çoğu zaman aile içerisinde bakın bu durumlar yüzünden, eşinizin ailesi yüzünüzden tartışmalarınız, kavgalarınız çıkıyor. Eşinizle aranız iyi ama ailesi tarafından e, baskı altında hissettiğiniz için sürekli gözetlenme, sürekli hakkınızda e, konuşulanlar tarafından sıkıntılarınız olarak gözüküyor. Bu pazar gününde sevgili arkadaşlar. Şimdi e, pazar günü kahve falımızın yorumu bu şekildeydi arkadaşlar. E, bu pazar günü sizin için ve bizim için, herkes için e, güzel, mutlu, huzurlu geçmesi dileğiyle arkadaşlar. Sevginin, huzurun, şifanın bol olduğu bir gün dileğiyle diliyorum. İyi günler.